Kara gözüm, kara gözüm, benim nazlı kediciğim. Ne fareler yakalardı, kara gözüm kediciğim.
Fadime ne ağlıyorsun?
Sorma ihtiyar, o bizim kedi var idi ya, öldü o.
Ben sana demedim mi soğuk sulan yıkamanı bu kedi ölür.
Konuşma fazla öyle bilmediğin yere. Soğuk suyla yıkarken onu ölmedi.
Ya ne zaman öldü?
Suyla yıkadım onu, ondan sonra sıkı suyunu çıkarıyordum, öldü.
Kara aklı işte. Saçı uzun, aklı kısa. Allah bile onca erkeği yarattı.
He, önce erkeği yarattı. Taslak olarak yarattı onu. Sonradan geçti emrine kurban olduğum şaheserini.
İhuhuhuhu.
Yuhu ya! Aklına vurdu eski zamparalıklarım. Bilirsin yayla yollarında nasıl adışırdık seninle de hep geçerdim seni.
Var mısın adışma?
Var o. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Dilber yanaş yanıma, ver bana biraz hesap. Çedur beni evine, bana ne yaparsan yap. Çedur beni evine, bana ne yaparsan yap.
Gidelim bizim eve, sen ol bana arkadaş. Gidelim bizim eve, sen ol bana arkadaş. Zaten kapımın önü isterdi bir karabaş. Zaten kapımın önü isterdi bir karabaş.
İstersen kucağına bebeğinde olurum. İstersen kucağına bebeğinde olurum. Dilber kabirlerine köpeğinde olurum. Dilber kabirlerine köpeğinde olurum.
Ne kadar da alıştın yüreğimi kırmaya. Ne kadar alışmışsın yüreğimi kırmaya. Daha köpek olmadan başladın ısırmaya. Daha köpek olmadan başladın ısırmaya.
Yandım Fadime yandım endamına adına. Yandım Fadime yandım endamına adına. Biraz dedim bakayım kenardan bir tadına. Dedim böyle kenardan bir bakayım tadına.
Hoş köpek hadi oradan, yaptığına iş denmez. Hoş köpek hadi oradan, yaptığına iş denmez. Sen herhalde duymadın, her kuşun neti yenmez. Sen herhalde duymadın, her kuşun neti yenmez.
Suyu bağladım harga, geliyor aga aga. Suyu bağladım harga, geliyor aga aga. Darılma e Fadime, şaka yaparım şaka. Darılma e Fadime, şaka yaparım şaka.
Öyle bastırırlar adamı falan.
Ula, sabahtan beri hava masamdan seni izliyorum. Bütün soruları yazı dura atarak yaptım. Herkes kağıdını kendi verdi. Sen hala bitiremedin mi?
Ben bitirmesine bitirdim çoktan.
Ki o zaman niye gene yazı dura atıyorsun?
Ben şimdi cevapları kontrol ediyorum da.
Ne gülüyorsun la, dellendin mi?
Ya sorma ya. Yarın ben İstanbul'a gideceğim. Otobüs firmasındaki enayiyi kandırdım.
Nasıl kandırdın onu la?
Ya ben gidiş dönüş bileti aldım. Ama ben geri dönmeyeceğim ki.
Geçen gün de ben de bir enayi kandırdım.
Ulan sen nasıl kandırdın?
Ha bizim aşağıda 35 katlı bir işhane yapılıyor ya.
He biliyorum.
Oradan geçeydim. Durdum orada. Başladım katları saymaya. Geldi öyle yarı yaşlı bir uşak. Dedi bana emice ne yapıyorsun abi ya? Dedi bana uşağım abi planın katlarını sayayım. Demez mi bana ula sen kime sordun?
Ha sağ değil. Bir de izin alacaksın onda yani.
He. Dedim ha birine sormam mı lazım idi?
İyi demişsin ha.
Gelmemiz var. Para, para.
Kaç kat saydın dedi. Dedim 12 kat saydım. Kat başı dedi 1 milyondan 12 milyon alayım.
Senden isteği, para isteği.
He. Verdim 12 milyon yaladı mı? Aslında ben 35 katı da saymışım.
<laughs> O da kendisine uyanık sana. <laughs> Enayi.
Herhalde. Sorarım öğrenirim. Kim onun uşağı biliyor musun?
Kimin uşağı?
O bizim Gargaris İdris var ya.
He? Almanya'da olan uşağı.
He, o büyük uşağı.
O muydu?
Meğer o. Attı mı öyle bir kazık öyle de gitti.
Helal olsun sana ya, helal olsun. Zaten uyanık adamsın ya, ben seni tanıyorum.
Herhalde yani. Komiserim, kaza yapan otobüsün şoförü bu adammış.
Otur bakayım ulan, otur. Otur.
Komiserim ben gidebilir miyim?
Sen çık. Demek kazayı yapan şoför sensin he mi?
Benim komiserim. Uf, başım.
Anlat bakayım ulan, kaza nasıl oldu?
Komiserim, iyi has bir yolda giderken karşıma bir köpek çıktı. Eğer köpeği ezersem 50 kişinin hayatı kurtulur, ezmesem kaza olur diye düşündüm.
İyi de hemşerim sen kaza yapmışsın. Ve o 50 kişi şu anda hastanede. Sen o 50 kişinin hayatını düşünmüş olsaydın köpeğe ezerdin. Demek ki sen köpeğin hayatını düşünmüşsün.
Yok komiserim, ben köpeği ezmek istedim.
İyi de ulan kaza niye oldu?
Komiserim, köpek yolun yanındaki tarlaya kaçınca ben de arabamı sürdüm tarlaya.
He?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ulan Temel, ne haber ya? Sen nereden geliyorsun böyle?
Avdan geliyorum.
Ulan avdan mı?
He he.
Nasıl bir şey vurabildin?
Ha, sabahleyin kalktım, baktım hava güzel. Çıktım o yukarı bizim berber çayır var ya.
He bizim cahil.
He.
He.
Girdim onun çaylığına. Orada sindim, bekliyorum. Bir baktım havadan bir tirvana öyle geldi. Girdi çaylığa. Öyle biraz kolladım hani ha böyle.
Oo yapma!
Hop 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 hop.
Ula boştu, boş, boş.
Ulan şeytan doldurur.
Yok yok, kalk kalk. Öyle yıktım ha tüfeğini, tamam mı? O çaylık hep karıştı birbirine. O tirvanada ne kadar tüy varsa var ya, hepsi havada, bir tane tüy kalmadı üstüne.
Tam çıktım ha böyle alacağım onu, baktım kaçay. Arkadan bağırdım ha, kaç kaç, bu kışın içi donodun yetmezse. Ula o arada bakarım arkamdan bir ses geldi.
Neydi la?
Dönerim arkaya ki ayı ha böyle 10 metre yanaştı bana alacak beni. Ses ben şey var ya benim o 7.65. Onu çektim o 7 tane kat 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 boşalttım ha, başladım kaçmaya. Dedim ula bir döneyim bakayım eldim. Ula bir arkaya dönerim. Bakarım turuyu enseme alacak beni. Buğa gene çektim kat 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 boşalttım gene başladım kaçmaya. Dedim ula şimdi bakayım eldimi, döndüm arkaya. Bakarım çene turuyu enseme çektim gene buna kat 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 boşalttım.
Ula bana bak, arada bir şarjör değiştirsen he mi?
He. Bırakayım mı beni?
Selamun aleyküm uşaklar. Oo, aleyküm selam.
Aleyküm. Oo, hoş geldin gel. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin Dursun.
Hoş bulduk. Ya Temel, duyunca çok üzüldüm biliyor musun? Kaynanan eldi senin galiba. Nasıl oldu olay?
30. kattan düştü kardeşim.
Vah vah, çok kötü şekilde can verdi desene ula.
Yok yok, tam düşeceğiydi. Alttaki dükkanın tendesine düştü.
O zaman mı?
Yok, orada elmedi. O tenda onu fırladı oradan karşıdaki binanın duvarına vurdu.
O şiddetle duvara çarpınca tabii orada eldi.
Yok, orada da elmedi. O duvar onu karşıda elektrik tellerine çarptı.
Desene ula, kaynanan elektrik çarptı da eldi.
Yok yok, kaynanam elektrik tellerini çarptı.
Ha.
O elektrik telleri oradan onu fırlattı karşıya bir yay fabrikası var.
O zaman mı?
Yok, düştü yayların üstüne, o yaylar onu ikide bir havaya fırlatıp yere indiriyor, fırlatıp yere indiriyor. Baktım olacak gibi değil. Çektim vurdum düşürdüm onu, ancak kurtardım onu ha.
İyi ettin, iyi.
Özgür!
Buyur baba.
Gel bakayım, en avluya. Dön bana sırtını bakayım. Ala bu misiri çevirmene çalın.
Baba bu çok ağırdır. Nasıl götüreceğim bunu?
Bak uşağı bu. Büyük çuvalı kim verdi ya? Dur bakayım uşağım dur. Ha böyle bir indir bakayım çuvalı. İndir. O bırak ha. Dur, dur ben sana yardım edeyim biraz dur.
Uşağım, uşağım dur bir dinlenelim böyle çuvalı bir indireyim dur. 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 Ya uşağım, uşağım bu büyük çuvalı kim verdi sana?
Babam.
İyi de demedin mi ben bunu taşıyamam diye.
Dedim.
Ne dedi sana?
Dedi ki yolda bir enayiye rastlarsın, verirsin çuvalı o dedi.
Ne?
Abi 1 liraya ne yiyeyim de karnımı doyurayım be ya. Neyse içeri gireyim bir sorayım bakalım. Hayırlı işler.
Sağ olasın be kızancağız.
En ucuzundan ben ne yiyebilirim be?
Çok güzel çorbamız var be ya.
Kaç lira?
Bir yeni Türk lirası.
İyi o zaman ben bir tabak çorba alayım.
Geç o zaman.
Oo, abi karnımda da acıkmış bir. Neyse çorba gelsin iyice doyacağım valla. Garson bey ya çok olurum ama bir sepet ekmek daha be. Oh. Nasıl da doydum be. Buyurun çorbanın parası.
Beyefendi siz önce yediğiniz ekmeklerin parasını ödeyin. Çorba da bizim ikramımız olsun be.
Ula Dursun.
Ne oldu?
Ha arkandaki bayana bir baksana ulan ne kadar güzel ya.
Ulan doğru diyorsun ya. Gerçekten de çok güzel bir kız.
Baba.
Ha.
Yanına gitsem konuşur mu benimle acaba?
Herhalde konuşur ya. Senden daha iyisini mi bulacak?
La hakikaten mi diyorsun?
Kalk git.
Bak gidiyorum.
Hadi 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 git. Hadi. Göster kendini.
Ula bacaklarım titriyor ya.
Ulan yürü topla bütün cesaretini.
Afiyet olsun hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Yüksek müsaadenizle oturabilir miyim?
Bir saniye. Kesin havu dışarıdaki Mercedes sizin değildir.
Yok, değil.
Kesin bir bankada da yüklü miktarda hesabınız yoktu.
Yok.
Kesin ha bu bizim Karadeniz'in kıyısında da iki katlı villanız yoktu.
Yok, o da yok.
E o zaman sizin burada işiniz yok. Hadi.
Ne oldu Niyazi? Bir sorun mu var?
La Dursun. Sana bir şey soracağım.
Sor bakayım.
Al sen Mercedes var ya.
He.
Ben sana limuzinimi versem, sen o Mercedes'ini bana verir misin?
Veririm tabii ya. Niye vermeyeyim ki?
Peki, ha benim bankaya hesap açtırabilir miyim acaba?
Tabii ki açtırabilirsin ya. Banka senin.
Bir şey daha soracağım sana ya.
Sor.
Ha bizim Karadeniz sahiline benim bir tane dört katlı villam var ya.
He.
Onun üçüncü ve dördüncü katlarını senin şirkete yıktırabilir miyim?
Ya sen istedikten sonra yerle bir ederim orayı ya.
Tamam ula, oldu bu iş. <laughs> Ben bu bayanı avladım. <laughs>
Nasıl?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam emice, hoş geldin. Burası vitamin deposu A, B, C, D, E hepsi buraya dur.
Ha böyle bir bakayım.
Bak emice.
Uşağım bu nedir?
Ha bu mu?
He.
Ananas vitamin deposu ye. Tam sağa göre.
Yok yok kalsın ya. Ben bunun adından bir şey anlamadım. Tadından hiçbir şey anlamam.
Sen bilirsin.
Uşağım sen en iyisi bana 250 gram mandalina ver.
Tamam emice. Poşet alalım. Suni suni iyice alın.
Şey uşağım yok yok. Mandalina kalsın. Vazgeçtim. Bana sen 375 gram nar ver.
Ayıpsın emice. Bu işleri melin nimettu. Ayıpsın. Bunun suyunu sık iyice alın.
Şey ya uşağım kusura bakma da ya. Ben nar almaktan da vazgeçtim. Sen bana buradan bir 300 gram muz verir misin?
Emice kızmaya başlarım ha. Bir karar ver artık. İşim gücüm var.
Hadi uşağım hadi.
Tamam emice.
Şey uşağım ya kusura bakma ya muzdan da vazgeçtim. Bana buradan bir 500 gram portakal tart ya.
Emice beni deli etme. Bir karar ver artık da.
Portakal portakal. 500 gram olsun. Bir gram fazla olmasın.
Ya sattık belayı arkadaş ya.
Şey uşağım ya kızacaksın bana ama ben portakal almaktan da vazgeçtim. Portakal da istemiyorum. Bana sen
Emice ben zaten sana satmayarım. Ha bana çek git bakayım. Hasta mısın nesin ya? Git başımdan.
durup dururken eğer sen bana sinirlenmeseydin ben buradan bir sürü meyve alacaktım. Şansını kaybettim.
Ya git işine.
İyi günler emice.
İyi günler torunum, hoş geldin.
Gazeteye ilan vermişsiniz, garson alacakmışsınız. Başvurmaya geldim da.
Tahsilin var mı?
Lise tercihim.
İyi, bize de böyle bir adam lazım. Bak ben konuşmayı sevmem ben. Anlatacağım sana.
Ben anlayabileceğim mi?
Anlarsın, anlarsın. Tahsilliyim demedim mi la?
İyi o zaman.
Şimdi ben ha bu parmağımı böyle yukarı kaldırdığım zaman ha böyle oynattımsa onu anla ki yanıma geleceksin.
Hı.
Parmağımı ha böyle çevirdiğim zaman çayım oğuma gelecek. Anladın? Ha böyle ettiğim zaman anla ki oğumdaki poşi alıp gideceksin. Çözümü öyle kaydırdığım zaman anla ki müşterinin ekmeği bitti, ekmek kedireceksin. Elimi ha böyle yaptığım zaman anla ki müşteriden hesap alacaksın.
Ben de fazla konuşmasını sevmem. Ben de başımı habol habol ettim mi anla ki ha bu dediklerinin hiçbirini etmeyeceğim demektir. Tamam mı?
Ne diyorsun? Demek bunları basan kalbazan sensin ha? Kerceğine çok yakın yapmışsın.
Teşekkür ederim komiserim, sağ olasın.
Sus ulan, ne biçim konuşuyorsun? Ama bir şeyi merak ediyorum. Bu 100 euroyu niye 110 euro bastın?
Ya komiserim kağıt yetmedi. Tam o sırada Aksıruk kağıt fabrikaları greve gitti. Ben de 100 euro olan 10 euro ikisini bir arada bastım çıktı arada.
Seni ihbar eden ananı babanı da öldürmüşsün. Durumun hiç iyi değil.
İnsaf komiserim, durumum iyi olsaydı bunları basar mıydım zaten ya?
Son diyeceğim var mı?
Ya komiserim acıyım bu yetime ya.
Nasıl? Selamun aleyküm uşaklar.
Aleykümselam Temel emice. Lan Temel emice. Sen de teknolojik oldun ha. Cep telefonun hayırlı olsun.
Hepten oldun tekno temel emice.
He, sağ olun uşaklar. Biraz dedektör oldum da hiç anlamıyorum ondan.
Ya nesinden anlamayasın?
Ya çeviriyorum çeviriyorum konuşmuyor.
Numarayı çevirdikten sonra yes değil misin?
Yok.
Yes demesen aramaz tabii.
Ula ben de orayı bilmiyordum. Ha bu benim torunu bir arayayım dur.
Şimdi numarayı çevir.
Çevirdim.
Ha şimdi yes de.
Yes.
Nasıl?
Ya hacı kafayı mı yedin ya? Başım az kaldı belaya kodun.
Asıl sen dikkat etsene. Ben yolumdan gideyken geldin bana çarptın. Anlaşılan hem suçlusun hem de güçlü.
Hacı konuşmalarına dikkat et. Bana ilerice de konuşma. 20 senelik şoförüm ben. Kabahat senindu.
Bana bak, sen 20 senelik şoförsün de beni acemi mi sandın? Ben de 70 senelik yayayım be.
Nasıl? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Avukat Temel Gargari sen misin?
Benim.
Ulan bizim babanın davasına sen mi bakıyorsun?
Ben bakıyorum uşaklar.
Yarın babanın davası var. Hakim idamını istiyor. Ne yap et, cezayı muhabbete çevir.
Anladın mı lan?
Anladım.
Ne edecekmişsin? Ha?
Ne edip yapıp cezayı mahvede çevireceğim.
Ha.
Yarın görüşürüz.
Hadi. Vallahi tebrik ederim Temel Bey. Cezayı muhabbete çevirmişsin.
Sahi nasıl becerdin lan?
Ya uşaklar, hacim davanın sonunda beraat beraat diye tutturdu. Muhabbete çevirene kadar canım imanım çıktı.
Ulan sözünü tuttu. Delikanlı adamıymış ya.
Ulan helal olsun sana be.
Hadi görüşürük.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.